Kaç gün önce oldu bu? Her gün pansuman...
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını
Oo, oo. Çakallar da burada. Çakallar sen. Allah'ın.
Aygül ayıkmazsın.
Nereden görecekler oğlum? Onların götünden bile haberi yok.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum.
Hayırdır kardeşim, terörist mi?
Hayır. İşi koymak başka bir şeydir. İşi koymak birinin ne bileyim yanından çantasını koymak, öbürünün cebinden parasını koymak veya ne bileyim geçerken kolundan saatini koymak.
Benim toprağın altında olmam lazım Berto.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin.
Siktir git lan. Oha, ne diyor?